Merhaba sevgili yol arkadaşım. Evet, sınava yirmi dokuz gün kaldı. Tam dört hafta ve bir gün, yani altı yüz doksan altı saat. Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele şu. Bu altı yüz doksan altı saatin ne kadarında senin yanındayız, ne kadarında kendinle baş başasın. Bugün seni sınav taktiklerinden önce kendi kalbine davet edeceğim. Çünkü biz bu bölümde üç şeyin üzerinde duracağız. Moral, strateji ve denge. Ve bu üç kelime aslında sınav başarısının üç ayağı. Moralin olmazsa kalkamazsın. Stratejin olmazsa yürüyemezsin. Dengen olmazsa yolda kalamazsın. İşte biz bugün bu üç adımı seninle birlikte atacağız. Bu yayında sana ne anlatacağım biliyor musun? Yalnız olmadığını, düşmenin utanılacak bir şey olmadığını ve en önemlisi hala yapacak çok şeyin olduğunu. Ama bunu aceleyle değil, bilinçle, planla, gönülle yapılabileceğini. Hazırsan başlıyoruz çünkü sen bunu dinliyorsan hala içindeki ses sana oyunda kal diyordur. Sınav sürecinin görünmez yakıtı, moral. Moral ne biliyor musun? Zor bir günde ben hala buradayım diyebilme gücü. Tüm sorular zor geldiğinde, beynin durduğunda, omzuna biri dokunmadan da yürüyebilmek. Ama buradaki ince nokta şu, moral bir sonuç değildir, bir seçimdir ve çoğu zaman başkası veremez. Öğretmen destek olabilir, aile motive edebilir ama moral içeriden kurulan bir iç mimaridir. Moralin düştüğü günleri düşün. Kalkamadığın sabahları, ağladığın geceyi, bu kadar emek neden işe yaramıyor dediğin anı. Oralarda kalma ama oraları inkar da etme. Çünkü moral hep iyi hissediyorum demek değil, iyi hissetmediğimde bile devam ediyorum demektir. Bu yayının ilk sözünü cebine koy. Moral düştüğünde tekrar yükselmek için değil, düşeceğini kabul edip orada kendine iyi davranmak için vardır. İşte bu gerçek moral inşasıdır. Moral nereden beslenir peki? Moral, gerçekçi hedeflerden, başarı yerine süreci takdir etmekten, kendine yüklenmek yerine anlam bulmaktan ve en önemlisi başarısızlıkla sağlıklı ilişki kurmaktan beslenir. Şöyle bir örnek verelim. Aynı denemede altı net yapan iki öğrenci düşün. Biri yine olmadı der, bırakır. Diğeri bu sefer şu üç soruda geliştim, devam ediyorum der. İkincisi moralli değildir çünkü başarısı vardır. Morallidir çünkü farkındalığı vardır. Ve moralin kalıcılığı tam da bu farkındalıkta yatar. Sen de kendine sor. Ben başkalarını mı takip ediyorum yoksa farkındalıklarımı mı?
Strateji çok çalışanların değil, doğru çalışanların el kitabıdır. Bu süreçte her öğrenci çalışır ama bazıları doğru plan yapar, analiz eder, zamanlamasını iyi kurar ve işte farkı yaratan da budur. Strateji zihin açıklığıyla başlar. Ben neyi yapabiliyorum, neyi eksik bırakıyorum, ne zaman zorlanıyorum, ne zaman akıyorum? Bu sorulara dürüstçe cevap veren biri stratejisini kurar. Strateji, hangi gün hangi derse odaklanacağını bilmek, hangi konulardan soru geldiğini takip etmek, yanlış yaptığı soruların haftalık döngüde tekrar çözmek ve T Y T A Y T ağırlığını haftaya göre dengelemek demektir. Ama en çok da şu demektir. Strateji kendine rağmen değil, kendinle birlikte plan yapmaktır. Gerçekçi bir stratejinin beş temel özelliğinden bahsetmek istiyorum. Birincisi, zamanla uyumlu olur. yirmi dokuz gün kaldıysa yapılacaklar da bu takvime uygun olmalı. İkincisi, esnektir. Bugün olmadıysa yarın telafisi vardır ama bu telafiyi nereye koyacağını bilmelisin. Üçüncüsü, kendine göre ayarlanmıştır. Başkasının planı değil, senin gerçekliklerin esas alınır. Ve dört, takip edilebilirdir. Haftalık bloklar, deneme analizleri, net grafikleriyle somutlaşır ve son olarak beş, motivasyon üretir. Yapabildiklerini gördükçe güç verir, yapamadıklarında yargılamaz. Strateji hızını belirler, moral seni harekete geçirir. Ama denge yolda kalmanı sağlar. Denge dediğimiz şey sadece ders, sosyal hayat dengesi değil. Bu kelime sınav sürecinde üç ayrı boyutta karşımıza çıkar. Zihinsel denge, ne kadar planlı çalışırsan çalış, zihnin karmaşıksa verim alamazsın anlamına gelir. Duygusal denge, iniş çıkışlar kaçınılmazdır ama duygular seni değil sen duygularını yönettiğinde sürdürülebilirlik başlar demektir. Akademik denge ise T Y T A Y T oranı, konu tekrarları, deneme analizleri arasında kurulan ölçülü düzendir. Şimdi bu üçünü sırayla konuşalım. Zihinsel dengeden başlıyorum. Zihinsel dağınıklık, dikkat eksikliğinden çok daha yaygın bir durum aslında. Zihnin meşgulse en iyi kaynakla bile verim alamazsın. O yüzden gün içinde kendine şu üç soruyu sorman gerekir. Şu an gerçekten bu derse mi çalışıyorum yoksa aklım başka bir yerde mi? Kafamı karıştıran şeyin aciliyeti ne? Düşüncelerimi planla mı, panikle mi yürütüyorum? Zihinsel denge kurmak için teknik önerilerim şunlar olacak. Defalarca bahsetmiştim. Pomodoro tekniği, artı mini değerlendirme. Sabah beş dakikalık düşünce boşaltma egzersizi, bu yazmak olabilir ya da sesini kaydetmek olabilir. Bugün en çok neye ihtiyacım var sorusu ile güne başlamak. Zihinsel karmaşayı kağıda indirme alışkanlığı. Zihinsel dağınıklığı görmezden gelme. Çünkü zihnin toplu değilse stratejin işlemez, moralin de uzun sürmez.
Duygusal dengeye geçtik şimdi. Düşmek serbest ama orada kalmak kesinlikle değil. Sınav süreci sabit bir ruh hali değil. Bir gün umutluyken ertesi gün hiçbir şey yapmak istemeyebilirsin. Bu iniş çıkışlarda kendine şefkat göstermek duygusal dengenin temelidir. Şu üç hatırlatmayı cebine koy. Düşmek sürecin doğal bir parçası. Utanılacak bir şey değil, fark edilecek bir işaret. Kendine yine olmadı demek yerine neye ihtiyacım var diye sor. Gün içinde kendini kötü hissettiğinde planını değil, beklentini revize et. Duygusal dengeyi kaybeden öğrenciler genellikle kendine ya acımasız davranır ya da sürekli erteler. İkisi de moral yıkar ama dengeyi kuran öğrenci kötü günleri tolere eder ve geri döner. Ve akademik denge ne kadar, ne zaman, nasıl? Bu süreçte hem T Y T hem A Y T çalışıyorsan hangi konuyu ne zaman ele aldığın kadar onu nasıl ele aldığın da önemli. Denge demek yirmi dokuz gün kala A Y T'nin detayına gömülmemek, T Y T'yi hiç bırakmamak, her hafta iki üç tam deneme çözmek ama çözüm analizine vakit ayırmak, branş denemeleriyle hızlanmak ama konu eksiklerini görerek ilerlemek, zamanı orantısız değil verimli dağıtmak demek. Denge, her gün on iki saat çalış demek değil, günde dört altı saat çalış ama onu iyi planla demek. Şimdi sana küçük bir metaforla anlatmak istediğim şey, moral, strateji ve denge birlikte nasıl çalışır? Hayal et, sen bir gemi kaptanısın. Strateji, rotayı gösteren harita. Moral, denizi geçmek için gereken yakıt. Denge, gemiyi batırmadan ayakta tutan direk ve dengedir. Bu üçü olmadan yolculuk olmaz. Sadece biri varsa gemi ya rotasız, ya yakıtsız ya da devrilmeye meyilli olur. O yüzden her sabah kendine şunu sor. Bugün moralim nasıl? Stratejim çalışıyor mu? Dengem ne durumda? Bu sorulara dürüstçe verdiğin cevaplar seni hedefe yaklaştıracak. Bir öğrencim vardı, stratejisi vardı ama morali yoktu. Planı vardı ama kendine inancı yoktu. Her hatasını bırakmak istedi. Danışmanlıkta ilk cümlemiz şuydu. Sen mükemmel değilsin ama yeterince iyisin. O gün başladığı moral günlüğü sınav sabahına kadar onun pusulası oldu. Başka bir öğrencim her gün on saat çalışıyordu ama dengesi yoktu. Günde üç branş denemesi çözüp analiz yapmadan geçiyordu. Ne öğrendiğini değil ne kadar yaptığını sayıyordu. Onunla beraber eksik ama sindirilmiş bilgi ile fazla ama yüzeysel bilgi arasında seçim yaptık.
Evet, yine başka bir öğrencim duygusal olarak çok zor bir yıl geçirdi. Babası hastaydı, evde sorumlulukları vardı. Moral, strateji, denge modeliyle çalışırken her hafta sadece üç günü tam verimle geçirdi ama sürdürülebilirliği onu oyunda tuttu ve hayal ettiği bölüme yerleşti. Bu örnekler mükemmel değil, gerçek oldukları için güçlüler. Sevgili öğrenci, bu yayında sana tekniklerden, zamanlamalardan, analizlerden bahsettim. Ama en başta ve en çok insan olmaktan konuştuk. Çünkü bu süreçte başarıya giden yol önce insanca hissetmekten, kırıldığını kabul etmekten, sonra kendini yeniden toplamaktan geçiyor. Bazen diyorsun ya, çok çalışıyorum ama olmuyor. Motivasyonum kalmadı. Her şey üst üste geliyor. İşte tam burada durmanı istiyorum. Dur ve sadece bir şey yap. Kendine dön. Bugün senden hiçbir başarı beklemiyorum. Sadece kendine yeniden inanmanı bekliyorum. Çünkü asıl başarı düştüğünde değil, düştüğün halde yürümeye devam ettiğinde geliyor. Şimdi kapatmadan önce yayında konuştuğumuz her şeyi birkaç güçlü cümlede toparlayalım. Moral, inişli çıkışlı günlerde kendine şefkat gösterebilme becerindir. Strateji, rastgele değil, bilinçli çalışabilmendir. Denge, tüm bu süreçte ayakta kalma şeklidir. Eğer bu üçünü birlikte yürütürsen, netlerin sadece artmaz, kendine güvenin de büyür. Ve bu güven sadece bu sınav için değil, hayatın her sınavı için bir zırha dönüşür. Çünkü hayat sadece bilmek değil, dayanabilmek, sürdürebilmek ve devam edebilmek meselesidir. Bu yayını bitirmeden önce lütfen kendine şu üç soruyu sor. Bugün kendime haksızlık ettiğim bir cümle söyledim mi? Bugün yaptığım küçük bir şey hangi büyük yolculuğun parçasıydı? Bugün başaramadığım bir şeyi hangi duygum engelledi? Bu soruların cevabı seni geliştirecek. İyi hissetmesen bile seni olgunlaştıracak ve moralin düştüğünde yeniden ayağa kalkmanı sağlayacak. yirmi dokuz gün kaldı. Evet, zaman daralıyor gibi görünüyor ama aslında bu daralma değil, yoğunlaşma. Yani zihninin ve enerjinin şekillendiği günler. Artık dağınık değil, odaklı çalışman gereken zamanlardasın. Bu yüzden bu yayın sana sadece çalış demedi. Doğru çalış, kendine inan ve dengeni kur dedi. Ve unutma, son yirmi dokuz günde yapılanlar ilk on bir ayda yapılan kadar etkili olabilir. Çünkü son virajlar yarışın kaderini değiştirir. Bunu hep söylüyorum. Sınav seni yönetmesin, sen süreci yönet. Hangi gün neye çalışacağına sen karar ver. Moralinin düştüğü günlerde planını esnet ama yolda kalmaya devam et.
Günlük tekrarlarını sabitle, mini denemelerle zihnini esnet, kendine karşı nazik ama disiplinli ol. Ve en önemlisi yolda kalmaya niyet et. Çünkü pes etmek sadece oyundan çıkmaktır. Devam etmek ise her koşulda kendine sadık kalmaktır. Canımın içi, bugün sana başarı sözü vermiyorum. Sana mucize de anlatmıyorum ama sana şunu söylüyorum. Sen bu işi yapabilirsin. Yeter ki kendini yolda bırakma. Bu yayını dinliyorsan hala istiyorsun ve isteyen biri planla, moralle dengeli yürümeyi öğrenirse mutlaka bir yere ulaşır. Belki hayal ettiği yere, belki hayal etmediği ama iyi geleceği yere. Yeter ki sen yolda kal. Bu yayının sonuna geldik ama asıl mesele bitmedi. Çünkü sen hala buradasın, hala dinliyorsun. Bu da demek oluyor ki sen hala oyundasın. Yorulmuş olabilirsin, motivasyonun gelgitli olabilir ama bu süreci bırakmadın ve bırakmayacaksın. Çünkü içindeki o ses hala güçlü. Ben deneyeceğim. İşte bu yeter. Gerçekten yeter. Ve biliyorsun seninle bir sözümüz var. Oyunda Kal başlığıyla planladığımız Zoom toplantısı. Y K S'ye on beş gün kala yani altı Haziran Cuma günü gerçekleşecek. Mail atan tüm öğrencilerle bir araya gelip moralimizi tazeleyecek, stratejilerimizi toparlayacak, dengeyi birlikte yeniden kuracağız. Sadece anlatmak değil, gerçekten birlikte yol almak için orada olacağız. Sen gel çünkü o buluşmada seni yalnız bırakmak istemiyorum. Hikayenin başrolünde sen varsın. Ben sadece yanında yürüyeceğim. Ee, o yüzden kapanışta son bir kez hatırlatmak istiyorum. Sen dengede kal ki oyunda kalasın. Çünkü oyunu bırakmadığın sürece her zaman yeniden yazılacak bir son var. altı Haziran'da Zoom'da buluşmak üzere. Elbette yayınlarımız devam edecek her gün. Ben Özlem Hoca, buradayım. Sen de kal, oyunda kal. Tekrar görüşmek üzere.